Sevgili misafirleri, Cibril makamı gördüğünüz yer, yani şu Zemzem'in çıktığı yerlerde şu İbrahim makamının hemen arkamdaki azıcık ötesinden Zemzem çıkıyor. İnşallah burada bugün üç Haziran iki bin yirmi beş Salı ikindi namazımızı eda edeceğiz. Hacer-el Esved'in ziyaretini kapattılar, askerler önüne durdular. Burada Cibril Aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e namaz kıldırmış. Onu yerini işaretlemişler oraya. Bu onun olduğu yer. İmam olurmuş Cibril Aleyhisselam. Kabe hemen yanımızda. Bura Hicri İsmail. Biliyorsunuz daha önce de bahsetmiştim. Anları. Kabe'nin kapısı. Ee, İnşallah burada yine bize üçüncü saf kalmış ama üçüncü saftayız. İnşallah size Cibril makamını göstermiş oluyorum. Ben şurada iki rekat bir namaz kılmak istiyorum. Sonra devam ederim size inşallah. Kabe kapısı. Dualarınız bol. Ee, bir çocuk görüyorum ilk defa. Pek çocuk gelmiyor güya. Tamam.